Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Fevzi Paşa'dan selamlar. Bugün muazzam güzel bir siteye konuk olduk. Size harika bir daire tanıtımını yapacağız arkadaşlar. İki havuzumuz var. Bir tanesinden başlamak istedik. Diğer köşe tarafında da aynı şekilde aynı dizaynda da güzel bir havuz alanımız mevcut. Didim Fevzi Paşa Koca Reis'teyiz arkadaşlar. Koca Reis dediğimiz plaj ve bölgenin adı. Oraya da denize de hemen 300 metre uzaklıkta muazzam güzel bir plajımız da mevcut. Drone görüntülerini göstereceğiz. Etrafa hakim olacaksınız. Gerçekten şöyle söyleyeyim. Tanıttığım evlerden, bakın tanıttığım evlerden, sitelerden belki en iyisi diyebilirim. Bakın buna kefil olabilirim. En iyisi diyebilirim. Dizaynı olarak, bölgesi olarak, yeşil alanı olarak, etrafı olarak, konumu olarak, titizliğine kadar gerçekten de çok güzel bir site. 2+1 tanıtacağız arkadaşlar. Size tanıtacağımız ev eşyalı örnek ev arkadaşlar. Eşyaları alırsanız belli bir küsüratta bir fark oluyor. Onu da ileriki zamanlarda evi tanıttıkça size bütün bilgiyi aktaracağım. Havuz bölümündeyiz. Diğer tarafta da aynı köşede güzel bir havuzumuz var. 28 tane daireden oluşuyor. 7 bloğumuz var. 28 tane daireden oluşuyor. Bunun 17'si satıldı. 11 tanesi kaldı. Bahçe katları hepsi satıldı. Bakın şöyle bahçe katı hepsi satıldı. Biraz belki üzüleceksiniz ama arkadaşlar bahçe katını hepsi satıldı. Şu an biz size üst katının tanıtımını yapacağız. Abi şöyle gösterebilir misin? Bakın arkadaşlar aşağıdaki bahçe katı şöyle, yukarıda da gördüğünüz gibi üst kat balkonları mevcut. Denize de 250-300 metre uzaklıkta muazzam güzel sıfır bir site. Fiyatımız ne? Fiyatımız arkadaşlar 135 bin euro. Ne kadar pazarlık yapar gelip müteahhitimizle otururuz. Bakın bahçe katları 145 bin euroya hepsi şöyle söyleyeyim yapıldığı zaman satıldı zaten. Bahçe katların biraz daha bir 10 bin euroluk bir farkı vardı. Akbük'e hemen 7 kilometre uzaklıkta. Didim'e 5 kilometre uzaklıkta. Akbük'le Didim'in arasında kalan Fevzi Paşa Koca Reis. Koca Reis plajına da 300 metre uzaklıkta. Şöyle biraz siteyi gezelim, ondan sonra eve gidelim arkadaşlar. Aslında bizim evimiz diğer köşede. Orada da havuzumuz var ama orada bekçi çalışması olduğu için ses gürültü gelmesin diye biz bu havuzdan başladık. Size diğer havuzu da drone görüntülerini göstereceğiz. Abi şöyle yürüyelim mi biraz? Şöyle gösterelim site. Arkadaşlar site gerçekten de muazzam güzel. Muazzam güzel ve muazzam titizlikte, yani bisiklet alanı gibi güzel bir yol yapmışlar. Sol tarafta, sağ tarafta güzel bir yeşil alan. Ağaçlandırmalar çok güzel. Evin girişleri, evin otoparkı. Şöyle otoparkını da gösterebilir miyiz abi?
Gel şöyle otoparkını da güzel bir şekilde gösterebilir misin? Bakın evin hemen ön tarafta belli bir yeşil alan var. O yeşil alan tamamen otoparka ayrılmış güzel bir şekilde. Bekçimiz de şu an orayı güzel bir şekilde temizliyor. Çimlerini vesaire bu diyor. Hazır halde. Zaten artık yaz geldi arkadaşlar. Havuzlar doluma başladı. Bütün site hazır. 135 bin euro pazarlıktı. Burayı kaçırmayın. Yani şöyle söyleyeyim, burayı kaçırmanızı istemem. Gerçekten de gelip fırsat deneyecek ve şöyle söyleyeyim. Siz gelip bir ay kafamı dinlemek istiyorsunuz güzel bir yerde. Yani bu site tam sizlik arkadaşlar. Güzel bir daire, denize de 300 metre uzaklıkta. Şöyle köşeden köşeye yürümek istedim. Diğer havuzu da göstereyim. Evimizden olan bloğu da göstereyim size arkadaşlar. Bakın şöyle geldik buraya. Bizim penceresi açık olan dairenin tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Şurası hemen bizim tanıtacağımız daire şurası. Penceresi açık. Bahçe katları hepsi satıldı dedik arkadaşlar. Şu an güzel bir şekilde çim sulaması yapılıyor. Ev gerçekten çok güzel ve etraf çok titiz. Güzel bir şekilde de dizaynı yapılmış. Bahsettiğim ikinci havuz da burası. Bakın arkadaşlar, bahsettiğim ikinci havuz da burası. Bizim bloğa düşen havuz burası. Tabii her ikisini de kullanabilirsiniz çünkü ortak kullanım alanları. Bahçe payları sadece şu alanı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta adam diğer bahçeye şerefiye olduğu için belli bir para ödemiş. Oraya bir ekstra 5000 10.000 euro bir fazla para ödemiş. Bahçe katları ortak alan geçebilir ama normalde şerefiye olduğu için bahçe katları alt kattaki dairelere ait oluyor. Burada güzel bir havuz alanımız var. Şöyle söyleyeyim, şezlonglar için fazlasıyla güzel bir alan yaratılmış güzel bir şekilde. Denize de arkadaşlar 300 metre uzaklıkta. Drone'dan da denizi göstereceğim size. Fiyatımız 135 bin euro. Pazarlıklı. Akbük'e 7 kilometre. Didim'e de ne dedik arkadaşlar? 5 kilometre. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten de tam böyle bir yaz havası var bu sitede. İnanılmaz güzel. Şöyle söyleyeyim, bu kadar övüyorum ki gelip yerine bakın arkadaşlar. Girişimiz buradan. Girişimize hemen gireceğiz şimdi. Yukarıdaki dairemize geçeceğiz arkadaşlar. Burayı size gösterdik. Haydi dairemize geçiş yapalım. Arkadaşlar evimizin hemen giriş alanına geldik. Ufak tefek biraz karanlık görünebilir. Elektrikler kesik olduğu için ama size net gösterebileceğimiz kadar daireyi güzel bir şekilde göstereceğiz. Güzel büyük bir hol alanımız var. Hol alanımızda bizi karşılayan bir vestiyer alanımız var. Gayet büyük bir vestiyer alanı. Sağ tarafta bir odamız, girişte hemen bir odamız ve salonumuz var arkadaşlar. Burada da bir ortak duş lavabo alanımız var. Şöyle gelelim. Gelelim ilk odamıza. Burası örnek daire arkadaşlar. 135 bin euro dedik. Eşyaları alırsanız 7 bin euro bir fark olacak. Yani 142 bin euro olacak ama eşyaları almazsanız 135 bin euro pazarlıklı dedik arkadaşlar. Yani eşyaları alırsanız 7 bin euroluk bir farkımız mevcut.
Eşyalar sıfır arkadaşlar. Buradan tamamen güzel bir şekilde bir manzaramız var. Bahçe manzaramız var. Doğa manzaramız var. Balkonu da büyük, kullanışlı. Gerçekten de son zamanlarda tanıttığım en iyi daire olabilir. Bakın en iyisi olabilir. Yani belki 50 tane, belki 70 tane, 100 tane daire şu ana kadar veya villa fazlasıyla tanıttım arkadaşlar. Ama en keyif aldığım sitelerden bir tanesi olabilir. İşçiliğine kadar düzgün bir şekilde kapılarından dolabına kadar güzel bir şekilde yapılmış. Burada bir ortak duş lavabo alanımız var. Abi ben hiç içeriye girmeyeyim. Elektrik olmadığı için karanlık. Sen şöyle duşu da şöyle sağ tarafta kısa bir şekilde göster. Ondan sonra diğer odamıza geçelim. Fiyatımızdan tekrardan bir hatırlatma yapalım. Eşyalı 142 bin euro, eşyasız 135 bin euro. Pazarlığımız mevcut dedik. Denize, Koca Reis denizine, plajına da 300 metre uzaklıkta ve şu tarafta da arkadaşlar tekrardan bir plajımız var. Hem aşağı tarafta hem yan tarafımızda iki tane plajımız mevcut. İkisine de 250-300 metre uzaklıkta arkadaşlar. Burada da güzel bir şekilde çift kişilik iki tane tek bazamız mevcut. Burada güzel bir dolabımız mevcut. Daha jelatinler üstünde duruyor arkadaşlar. Yani eşyaları alırsanız bir 7000 euroluk bir fark ödeyeceksiniz. Tavan yüksekliği fark ettiyseniz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, ben 1.87'yim, hemen hemen şöyle 3'e yakın bir tavan yüksekliği var. O da avantaj. Yani şöyle yazın böyle güzel bir serinlik olur arkadaşlar. Buradan da tamamen arka tarafımız açık olduğu için güzel bir hava alacağımız bir pencere alanımız da mevcut. Burada da aydınlatma için gece lambamız var. Klimaların altyapısı mevcut arkadaşlar. Merkezi sistem, yani tek bir motorda bütün her tarafı ısıtıp ve soğutabilirsiniz. Gelelim. Burada güzel bir ışık bandımız var. Orayı göstermedik. Yani güzel bir şekilde aslında elektrik olsaydı size gösterecektim ama ışık bandı yapmışlar. Çok da güzel bir aydınlık sağlayacaktır. Salonumuza geldik. Salonumuza geldik arkadaşlar. Örtülerden tutun, etrafta tutun, her şey tamam. Abi sen şöyle gitsene. Gel ben ilk burayı tanıtayım, ondan sonra tekrardan yer değiştiririz. Salonumuza geldik. Burada güzel bir masamız var. Ada mutfak hep diyoruz ya arkadaşlar. Şuraya bir ada mutfak koyun, işte ayrı mutfak olsun. Yani güzel bir ada mutfağımız mevcut. 4 kişilik, hatta buraya bir sandalye daha koyduğunuzda 5 kişilik bir yemek masası olacaktır. Düz gelen bir mutfak alanımız var. Bunlar ne derseniz yastık, yorgan arkadaşlar. Sıfır, hiç kullanılmamış. Bütün her şey, eşyalar fiyatın içinde olursa 142 bin euro. Normal fiyatı da eşyasız 135 bin euro. Pazarlığımız mevcut. Burada tekrardan şöyle güzel bir üçlü bir sinematik bir ışık alanımız mevcut. TV ünitesi için bir alan mevcut. Şöyle düz gelen bir koltuğumuz ve tek kişilik bir koltuk alanımız mevcut. Evimizin metrekaresi bu kadar arkadaşlar. Sizi tatmin eder etmez ama bilmiyorum. Gerçekten de keyif alacağınız bir site. Muazzam güzel bir site. Bakın muazzam güzel bir site. Bahçesine aşık olacaksınız.
Etrafa aşık olacaksınız. Yani plaja yakınlığıyla 300 metre uzaklıkta. Gelelim hemen buraya. Balkonumuz büyük. Bakın balkonumuz büyük. Aşağıda çok güzel bir bahçe alanımız var. Şu komşunun evine bayıldım arkadaşlar. Az önce de muhabbet ettik abiye. Yani kaç aldım vesaire, 145 bin euro almış o bahçe katını. Ama diyor ki iyi ki almışım. Gerçekten de çok memnun. Bir de onun bahçe avantajı var. Yani şöyle 100-120 metrekareye yakın bir bahçe payı düşüyor ona da ekstra bir 10 bin euroluk bir fark ödemiş ama adam fazlasıyla keyif alıyor sitesinde, evinde. Güzel bir balkon alanımız var. Burada şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar çimler, gayet güzel bir sulama mevcut. Buradaki alanlar bize ait. Yani biz de koltuğumuzu çekip şemsiyemizi çekip oturabiliriz. Ama sağ taraftaki bahçe katları mesela şuraya gidemeyiz. O adama ait. Zaten bölmüş güzel bir şekilde. Ama buradaki ortak alanları tamamen kullanabiliriz. Güzel bir şekilde de keyfimizi çıkarabiliriz arkadaşlar. Güzel bir yaz havası denilecek güzel bir sitede. Yani siteye geldik mi yaz geldi demek demektir arkadaşlar. Bu siteye gelin, yaz gelmiştir. Gerçekten de güzel bir keyif alacaksınız. Eşyalı 142 bin euro, pazarlıklı eşyasız 135 bin euro pazarlıklı. Denize hemen 300 metre uzaklıkta, sağda ve aşağıda olmak üzere iki tane plajımız da mevcut. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın arkadaşlar.